Multinet Up'tan bahsediyoruz size zaman zaman sevgili dinleyiciler, biliyorsunuz.
Evet.
E, firmalara ister bir ister bin çalışan olursa olsun aynı avantajları sağlıyor. Mesela yemek kartı Multinet var, kurumsal hediye kartı Multigift var, kurumsal seyahat platformu Multi Travel var, kurumsal araçlar için akaryakıt yönetimi kolaylığı sunan Multipetrol gibi çeşitli çözümler sunuyor size.
Evet. Evet.
Multinet Up e, bu çözümler hem firmaya kolaylık sağlıyor hem de sağladığı avantajlar sayesinde ekstra efor gerektiren işte böyle fiş toplama, fatura toplama, operasyon süreçlerinde detayları böyle tek tek işleme gibi bütün bu süreçten kurtulmuş oluyorsunuz.
Tabii canım. Evet, çok iyi oluyor.
Ee, böyle birçok e, birçok yenilik ve aynı zamanda birçok kolaylık sağlanıyor size. Şimdi mesela bayram geliyor değil mi? Kurban Bayramı geliyor.
Geliyor, az kaldı.
Şimdi bayram coşkusunu çalışanlarıyla paylaşmak isteyenler kurumsal hediye için Multigift kurumsal hediye kartını ya da kurumsal hediyenin bu esnek ve dijital çözümü olan bu Multiflex uygulamasını kullanabiliyorlar.
Evet, yani burada da e, marketten giyime farklı kategorilerde yirmi bini aşkın noktada alışveriş için kullanabileceğiniz tek bir Multigift kurumsal hediye kartı sunabiliyorsunuz.
Evet, dolayısıyla siz miktarı belirliyorsunuz. Çalışanınız dilediği gibi bayram öncesi e, harcayabiliyor, dilediği hediyeyi alabiliyor.
Bir de, bir de şey var, e, vergi avantajından yararlanıyorsun.
Tabii tabii en önemlisi de o, aynı zamanda vergi avantajından da faydalanmış oluyorsunuz.
Tasarruf sağlıyorsun.
E, bu ve bunun gibi daha birçok çözüm var. Bunları multinet nokta com nokta tr adresini ziyaret ederek öğrenebilirsiniz. Ama demin de söylediğim gibi e, kaç çalışanınızın olduğunun bir önemi yok.
Bir ya da bin.
Multinet App'tan faydalanmak için bir çalışanınız da olsa bin çalışanınız da olsa hepsinden faydalanabiliyorsunuz tüm bu.
Yani Multitravel kurumsal seyahat platformundan da faydalanabilirsiniz.
Buradan da faydalanabiliyorsunuz aynı zamanda.